Parçaladığımız toplar alüminyum folyonun içinde şu an. Alüminyum folyoyu
Alüminyum folyoyu bardan aldık. Orada daha ucuz.
evet. Düzgünce katladık. Bir kat işimizi görür. Kısalıyoruz. Kesiyoruz. Üzerinde hiçbir şekilde delik olmayacak. Ağzı kapatılacak. Ama deliği uygun bir köşede kendimiz delik açacağız. Ama uygun köşeyi bulmak çok önemli.
Ne kadar önemli, sanki bir tane basacaksın ne ya?
Evet. Ve buldum. Ufak bir delik açtım. Bombamız hazır. Yakım işlemine geçebiliriz.
Elim yandı ya. Tamam, durakladım.
Şuradan geliyor bak. İşte delik burada.
Elebaşı bu.